Aptallığa çare yok.
Bence Yasuo dostum senin build sorunun var ya. Bence sen o build sorunu çözersen daha da yükselirsin. Ben senin build'ini eksik buldum. Uf, ne olmuş? Tüm komboları çok iyi yapıyorum ama build çok kötü oluyor. Evet işte oğlum senin build eksiğin var. Bence bak benim build, Yasuo build videolarımı izleyebilirsin. Zaten çok bir şey değişmedi. Ee, ilk attığım build videosunu izle. Değişen itemleri S on dörtte anlattım. S on dörtteki build videom bak. Sen çok yanlış build'ler çıkıyorsun. Mesela Kraken almışken neden bir de aklın son alıyorsun ki? Çok boş. Set mi banladı? Ben set banlıyorum oğlum topta. Kesinlikle aynı fikirdeyim. En iyi Rabadon <laughs> bence de dostum. MadLife ben öğrettim rahatlık. <laughs> Oo. Abo. MadLife'ı nereden biliyorsun oğlum sen? Renekton alırsan Jax alırım ama beyler. Bence Renekton'a karşı Yasuo çekmeyeyim ya. Chat bence Renekton'a karşı Yasuo çekmeyeyim. Bak dostum Çınar burada mısın?
Kalkanı indirdim adamı.
Sana şimdi göstereceğim. Yasuo'yla bence kasabileceğin en iyi build'lerden birini şimdi göreceksin dostum. Bu oyun göreceksin.
Ignite yok o adamın lan tek
Bak bro. Şimdi mesela karşısı iki A D iki A P ya. Bak bu oyunlarda son durak başlayacaksın. Sonra ölümsüz kalkan, sonra ebedi. Rünler de bu şekilde bak. Sonra geliyorsun bro. Buradan ölümün dansı Jak'Sho alıyorsun. Bak yarı A D, şey yarı M R yarı zırh. Mükemmel bir ikili. Ölmezsin mesela. Bu build beni öldüremeyecek ve muhtemelen ben oyunu bu build'le taşıyacağım mesela. Bu build'in gücünü şimdi görürsün zaten. Kalanı zaten matchup. Hasar çok az olmaz mı? Nereye az oluyor oğlum? Hasar öyle bir oluyor ki hem de.
bence. Aşağıdan da sıvışma. yüzde on bayağı iyi.
Bir tane otomu misclickledim.
Oy.
E Q değil, E sonra Q atacaktım.
Lilia bakarsa gelmeyeceğim sana. Gerçi defleyemem, W'm yok. Helal.
Oğlum çok iyi kestim lan. Sağ otuz bir jen. Az hoş geldin Karakter Counter matchup geldi. Alırsan büyük oyuncusun. <laughs> Ne demek alırsan oğlum? Onu bana mı diyorsun? Oğlum şu Yasuo'yu yedi level yapayım da az ustalık <laughs> bayağı iyi oluyor tamam. Bu da iyi ya. Bu da güzel. Aynen beş level daha havalı oğlum. Ben bilerek West'teki hesabının beş level'ını arttırmadım.
Bana baksana. Ya da Renekton bana gelmesin yeter kanka. Bak burada canı. Ah lan. Predict atamadım. Kötü flashladım. Lilia'nın canı az da Scuttle'da fuller o canını. Ama oynarsın sen. Helal. Lilia'nın flash'ı yok, oynarsın ona.
Tamam.
Canı fullendi ama kanki be. Red'i vardı. Artı Lilia. Yara. Flash yok. Aldın oğlum. Bravo.
Her şey planlı kanka. Sana double buff vermek için öldüm.
Hortlak Yasuo pusu. Ah lan dostum, ben onu unuttum biliyor musun ya? My bad. Ama deneyeceğim. O hortlak Yasuo'yu deneyeceğim. Bir gün deneyeceğim dostum. Unuttum. Build'i anlatsana, anlatayım biraz daha. Sen nesin be Diyojen'im. Bak şimdi dostum. Karşı takımda iki A D ve iki A P var. Bu tarz oyunlarda hem M R ve hem ee, zırha önem vermek gerekir. Veya can değerini yükseltmeye önem vermen gerekir. Ben bu oyun can değerime önem vermek istemiyorum. Onun yerine zırh M R olarak statsal olarak güçlenmek istiyorum. Sondrak. Sondrak hem M R hem de zırh delme veriyor bize. Jak'Sho hem zırh hem M R veriyor. Ölümün dansı da burst yememizi engelliyor. Bu yüzden böyle bir build'e gidiyorum. Şimdi red avantajını kullanacağım. Öyle işte. Yasuo deneysel zırh olur mu? Bence olmaz. Gereksiz. iki Q kaçırdım ya. iki Q kaçırmasam çocuğu kesmiştim. Burası my bad. Top değil.
Ne alaka?
<laughs> Oğlum ne alaka?
<laughs> Adam demek ki içindekini gördü kanka. Hissetti.
Adam early'den yerini alıyor ya.
Aa, smite. Smite failladım ya. Lillia ulti attı, bana bakabilecek misin? Önder cana bak.
Benim de canım az. Dur buraya gitmem lazım.
Önder. Yapma lan.
Geliyorum geliyorum. İttim.
Flash'ı kaçıştı, smite kaçırdım ya.
Q'su da can çekecek. Öldüm Barış.
Eşek. Lillia o yüzden beni kesiyordur oğlum.
İçindekini değil elosunu gördü ama <laughs> olabilir de çok kötü olduk burada. Beyler buradaki hata neydi biliyor musunuz? Ben şu an hani bayağıdır Yasuo oynamadığım için, Kayn trainlediğim için şu an elim Yasuo'ya çok gitmiyor. Ee, adama E ondan sonra Q atacaktım. E Q olarak çıktı elimden. Bu arada kim geldi? Ee, Babaanne Avcısı elli iki hoş geldin dostum. Ee, ben olayı toparlayayım orada tekrardan. Aleykümselam hoş geldin dostum. Bak E atacaktım. E ile ileri atıldıktan sonra hortum atacaktım elimden veya Q çıkaracaktım. Onun yerine direkt E Q döndürmüş oldum. O yüzden hatalı oynadım ve öldüm. Ya orada hata bende. O plate'i alalım.
Ben gank bakmayacağım ya, biraz base atacağım baksana.
Baba bak topu siktir et ya. Beyler bu arada ben onu söylemeyi unuttum veya söylemedim ama e, Yasuo hiçbir zaman ma Bloodthirster ne ama Kanoslamış tıklamayın ya. Yasuo'ya artık Kanoslamış tıklamıyoruz. O hataya yapmayın hiçbir zaman. O onun devre bitti ya. Çok güçsüz şu an. Ölüm e, mahvom. Kanoslamış. Amına koyayım itemi almaya almayı adını unutmuşum lan. Sebep ihtişamlı itemlerin kalkması sence nasıl oldu? Bence yerinde oldu. Boş muhabbetti abi.
Çok iyi oldu.
Canı çok inerse bakarım ona bu arada. Dive'a. Hiç hasarım yok ama. Buradan ultiyle de tamamlarım. Ağzına sıçayım senin.
Ey ataydım keşke lan. Yakın değilsin diye düşünmüştüm. Tamam B P.
Alayım kanka ya. İtem bitiyor.
Ha, al al al, sıkıntı değil.
iki bin üç yüz tam.
E, sebebi de şey dostum, hani pahalı bir item ve e, değerini karşılamıyor. Hani ölüm Kanosamış'tan daha güçlü itemler var dostum. O yüzden ya ölümsüz kalkan yay.
Ölümsüz kalkan yay. Adam Türkçe de bitti.
Oğlum ölümsüz kalkan yay şu an çok güçlü item bak. Bak niye biliyor musun? Rünlerden şu efsane kanı gir. Ölümsüz kalkan yay al. Ee, ölüm Kanosamış'la aynı can çalmaya sahipsin direkt. Hani Kanosamış'ın can çalması yüksek.
Ters combo.
Tamam eyvallah ama e, o can çalmaya yetişebiliriz. Ölümsüz kalkan yay şu an buff'lı ve bence çok güzel bir durumda. Neden Kanosamış almıyoruz? Canımız yüksekken fazla A D veriyor. Tam daha fazla A D veriyor ama Yasuo'da canını yüksek tutmak çok zor oğlum. Yasuo bir dövüşçü şampiyon. Mesela Renekton e, late'de gelse ve bana bir tane E W koysa ben zaten yarı canın altına ineceğim. Ma Kanosamış'ın o can, cana bağlı A D artışını kullanamayacağım.
Kanka orman yaratığı kesebiliyorum artık. İtem aldım. Ananı avradını.
Ananı sikeyim kanka.
Ne oldu?
<laughs> Hiçlik yaratıkları var ya.
Hı hı.
Mouse'a tıklıyoruz yani gelip böyle okey diye.
Evet.
Elimle tıkladım o <laughs> tuşa. Ben ölmüşüm, benim uyumam lazım. Ben çok fena ölmüşüm, benim yatmam lazım. Tıklayayım sana ya, aldım tamam.
Aldın mı kanka?
Zıplatsana kanka.
Kanka zıplatıyorum bak. Zıpladı kanka, gördün mü? Tık.
Tık.
Ben de alayım kanka be.
Yatmakla alakası yok. Az çimene dokun. Anladım. Oğlum bugün yarın dışarı çıkacağım. Dün dışarıdaydım zaten.
Lan dikkat et, zırh falan giy. Dışarıda ne olduğunu bilmiyoruz biz.
Doğru.
Dikkat et. Önder.
Hı.
Bak şu an osur osur oynuyoruz ya. Az önceki oyun bu elemanlar madem bu kadar life game atmaya çalışıyor.
<laughs> Kına kına oynuyorduk. Aynı elemanlar mı geldi?
Yok yok.
Ha.
Aklıma geldi. Bu elimizi kolumuzu sallayarak oynadığımız oyunda bu adamlar nasıl gold'da kalmış lan? Gold da değil, gümüş.
Vallahi bilmiyorum.
Bakacağım şeylerine.
Düş dünyayla tanışmak çok riskli bir şeye benziyor bence de. Abi keşke seni salsaydık, öleceksin uykusuzluktan. <laughs> Hallederiz hallederiz. Bir el zaten ya.
Sıkıntı yok beyler, alışıyoruz.
Sıkıntı yok, alışırız. Bir kere gece üçe kadar oynadık ya.
<laughs> Gece üç. Üf kanka, bad boys biz. Tık. Tamam, Jhin de öldü kanka. Ölmedi kanka.
Bu build'de ebedi yok.
Jhin A D C'ymiş.
Var. Ebedi var. Bu build ebedili beyler.
Tüh kanka.
Bu build'de ebedi var. Kalkan sonra ne çıkacağız ebedi?
Çok güzel öldük. Helal lan bize.
Bu build güzelmiş. Bu build güzel oğlum. Bak e, bu build'de ebedi var. Mahvolmuş Kraken'de ebedi yok. Bu build güzel oğlum. Bu arada mid'e attığım gank'in güzelliğini gören oldu mu chat ya? Şuradan şuraya geçip şöyle gank atmak da yani her Yasuo yapmaz bak, ben size diyeyim.
Ne zaman yaptın lan?
Az önce mid'de Sylas öldü ya. Kanal Yasuo montaj atsan aslında bayağı sinir attık ya.
Ultim geçmiş.
İki tane attık.
Artık. İzlendi mi peki?
İzlendi.
Hı.
Her Yasuo yapmaz, Hansuo yapar mı? Neyi? Oğlum vade ölmüyor ama. Shorts falan da atabilirsin. Atıyoruz atıyoruz oğlum, onları yapıyoruz. Shorts da atıyoruz. Insta'ya da atıyoruz. YouTube'a da atıyoruz.
Bilmiyorum kaç oyun attık lan biz? Çok oyun attık değil mi Diyojen senle?
Aynen.
Oynayasım kalmamış biliyor musun? Önceki oyunda hiç oynayasım yoktu dedim ya lan hiç karakter oynayasım.
Hikaye büyüyeceksin deme de deme. İnşallah dostum. İnşallah büyürüz.
Diyojen yine bir şey yapıyor beyler. Helal oğlum.
Shit! Let's go shit! Bu çocuk Türk mü? Ananı sikeyim çok iyiydim ya. Oo. Öldün sandım kule dönünce. Klip alın chat, klip alın. Abi çok iyiydim ya.
Bırak da o, onlar övsün.
Oo.
Sen niye kendini övüyorsun kardeşim? Egoist misin ya?
<laughs>
Şey, narsist misin kanka?
Synapse'e E atılmalı. <laughs> Synapse'e atılmalı. Synapse ne lan? <laughs> Eforsuz tabi oğlum. Kata olmasa penta atmıştım lan bu arada.
Bir de kan terlemek.
Ben ona sinirlendim sadece. Shit! Let's go shit! Ne güzel havalı duracaktı.
Yasuo sen ne yedin amk adamı yazma.
<laughs> Sen ne yönün amına koyayım? Bak YouTube'dan bakarım.
Bir elomu buldum ya. Önder. Ben bu elolarda çok mutluyum kanka.
Efendim.
Ben de alacağım böyle. Millet bana da yazsın böyle.
<laughs>
Bak ne güzel. Adam saldı kanka. Aha. Eşek.
Eşek ya. Çok eşek ya. Nereye kaçayım? <laughs> Doğru. O da haklı. Chat'e atabiliyoruz mu klibi?
Beyler.
Atabiliyorum galiba. Ya da sunucumda klipler kısmı var. Oraya atabilirsin. Bir alta battım hemen. Şöyle yayın linkini alalım. Atarız. Gelirler. Sylas doğru olanı yaptı oğlum. Tam bir v dokuz build. Tabi oğlum. Ben bu build'le oyunu taşıyorum zaten çoğu oyunu. Ölmüyorsun işte. Stat olarak yükseliyorsun sürekli. Yani stat olarak çok yüksek oluyorsun.
Ya sikerim o kadar sıkıldım ki farm'a ulti attım. Oyna lan diyor hocam, ben oynamıyorum, ben farm yapacağım. Bitir lan.
Dur kanka ben de bitireyim. Ah sayemde kanka.
Öyle bir yer yok abi. Bu build'de son bir kez söylesene. Tamamını yayından klip alacağım. Dostum bu build'in tamamı son olarak Ölümsüz Kalkan Yay, Ebedi, Ölümün Dansı ve Jak'Sho. Son itemi Jak'Sho. Bu şekilde oynarsan istediğin her oyunu taşırsın ve çarıda gold atmışız ayaküstü. Okey. Bu build solo carry build'i.
Oğlum biz sürekli oyun oynuyoruz. Gel çok çar değiştik lan, o yüzden lig kasamadık değil mi Diyojen?
Aynen, aynen, aynen. Çok char değiştik ya. Bu char düm... Bak beyler bakın bu build dümdüz solo carry build'i. İstediğiniz yerde deneyebilirsiniz.
Hasar.
İstediğiniz yerde. Gerçekten ben bu build'i çok seviyorum oynamayı. Bence siz de oynayın. Atayım şunu da şuraya. Belki gelirler. Ee, burada salalım. Hani son istek Yasuo'ydu. Yasuo'yu da oynadım. Şöyle son kez bu char'ın Kayn sıralamasına bakalım. Biz bu char'ın normalde Kayn oynuyoruz. yüz üç. Onu da göstereyim. Beyler char T R Kayn yüz üçüncüsü. Biz bu char'ı T R rank bire kadar, bire kadar kasmayı deneyeceğiz. Umarım T R Kayn rank bir oluruz. O kadar. O zaman buraya kadar bana eşlik ettiğiniz için hepinize teşekkür ederim. Hepinize iyi geceler diliyorum. Yarın yine akşam saat sekizden sonra görüşmek üzere. Kendinize dikkat edin. Hadi hoşça kalın. Bay bay.
İyi geceler beyler.
İyi geceler beyler. Shit! Let's go shit!